Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Videonun girişi olmadığı için tek başıma giriş yapmaktayım. Arkadaşlar ekiple beraber çok efsane bir yapı kapışması çektik. En korkunç ev yapan kazanacak. Oylamayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar yorumlarda. Videomuza like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Ve bunları yapmayan noob'un önde gidenidir. Hadi bakalım videoya geçelim. Bak 15 dakikanız var. Dediğim gibi 15 dakika içinde bu video biterse bir rekor kırmış olabiliriz.
Abi şimdi onu sen bir kenara koy, öyle bir şey olmayacak zaten biliyorsun.
Nasıl olmayacak ya?
Bir sıfır ekle abi onun yanına.
Abi öyle bir şey olmayacak.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Onun yanına bir.
150 dakika.
7. Ya
Abi sen yanlış biliyorsun.
Buraya yarım blok koyalım Yusuf ya. Daha güzel olur.
Öyle yaptım.
Ha yaptın mı?
peki Emin'in hala iş yapmamasına ne diyorsunuz arkadaşlar?
Helal. <chuckles> Abi merdiven koyalım lan dur.
He?
Abi alıştık alıştık alıştık.
Emin abi bize mental destek. Bu seni hiç alakadar etmez yani kusura bakma ama.
Ya sizi takım arkadaşım istediğini yapar diyorsunuz.
Takım arkadaşımız evet.
Değil mi?
Evet.
Abi alıştık artık ya.
Yo yapmam lan.
Tam olarak öyle.
Size mi soracağım lan? Abi ben diskalifiye.
Bize soracaksın.
Sen niye kendini diskalifiye ettin oğlum?
Abi ya sen nasıl bir senin ben <chuckles>
Nasıl diskalifiye ettin kendini?
Abi.
Lan ne yapıyorsun buraya manyak?
Şşş beyler.
Ya ne yaptın?
Beyler siz yardım ediyorum.
Adam yardım ediyor, yardım ediyor.
Allah
Sizin hala
Etmiyor etmiyor etmiyor.
Allah.
ediyor be. Siz kıskanıyorsunuz Emin'i bu arada var ya.
Bu arada gerçekten kıskanmıyorum ya.
Yusuf bu orada oradaydı bu arada. Heh.
Bu arada demek yasak bu arada. Ayda.
Beyler bir
O zaman
Peki by the way dersem?
şey sorabilir miyim?
BTV deriz. O zaman BTV deriz.
Bir şey sorabilir miyim?
BTV?
Bir şey sorabilir miyim?
Heh.
By the way. Bir şey.
Bu hapishanedeki tel örgüler nerede?
Nasıl bir şey yapacağız lan?
Hayır lan bu böyle. Ya kardeşim bir boş yapma hele ya.
Tel örgü, tel örgü.
Orange.
Ya ne terör örgüsü ya.
Stairs.
Zincir arıyor abi, zincir arıyor ya.
He.
Ha, tamam.
Onun
Boş ver ya.
Eyvallah.
ismini bilmiyor, ismini bilmiyor abi.
Baksana oyuna o kadar uzak yani.
Eyvallah söylediğin için.
Oyuna o kadar uzak yani.
Evet abi ya, bunu hemen diskalifiye eder.
Bu niye böyle oldu ya?
Şimdi bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıptır. Bunu ilk başta söyleyeyim de bir.
Öğrenmiyor ki bu.
Doğru.
Öğrenmiyor.
Ne alaka abi, soruyorum işte ya. İlla buraya Yusuf'un kürkünü mü koyayım yani?
Tamam. Bu burnu hayda ama öyle o
Oha
Ben de senin
senin.
Yusuf.
kürkünü koyarım, köpek kürkü.
Oo!
Boz lan bu bak. Boz ayı lan.
O!
Aa ne dedi? Çok terbiyesizce şeyler.
Çok ayıp bu arada.
In your hand.
Özür dile, özür dile arkadaşından. Senin arkadaşın.
Özür, özür, özür.
Özür dilenmez, dilenir. Özür dileniyorsa neden zabıtalar topla?
Dilenci mi?
Abi ne
<laughs>
Ahmet abi.
olur bir özür abi.
Ama bir şey diyeyim mi? Gerçekten iyiydi. İyiydi, kabul edin. İyiydi bak.
Abi
Abi şey boş versene ya.
Değildim.
peki iyi miydi abi? Bak bak aşağı yazıyorum.
İyi.
İyi miydi? İyi.
İyiydi. İyi, aynen. Esprinin mantığını anladı arkadaşımız. Helal.
Peki yankılı iyi mi abi? İyi.
<laughs>
Abi oyunda şey vardı ya, bayrak. Onun İngilizcesi ne?
Abi tamam, buraya bir yankı koy. Buraya bir yankı koy.
Flame.
İyi. Yan koy abi.
Tamam, yankılandı. Burası yankılandı.
İyi.
Aynen öyle.
Tamam inşallah.
Ama yüzümde
Abi
İnşallah ya.
maske var.
bayrağın İngilizcesi ne?
<laughs> İnşallah yankılanmaz.
Nasıl yani?
Tamam abi buldum, gerek kalmadı.
Peki arkadaşlar nasıl bir şey yapıyorsunuz? Bir spoiler verebilir misiniz?
Abi öncelikle yine söylüyorum seni hiç alakadar etmez.
Bak yeter artık.
Ama ben galiba ban yiyeceğim.
Ben hepinizle düzgün konuşuyorum.
<chuckles> Ama ben galiba ban yiyeceğim.
Beyler ben videoyu başlat... Şaka şaka. Ama bu sefer.
Abi baygınlık geçiriyordu
<laughs>
Oo
bak
Bu
baygınlık.
çarpmayan ilahi. <chuckles>
Vallahi abi.
sefer.
Korku dışında her şeyi yapıyoruz abi. Sıkıntı yok.
Abi bizde sıkıntı yok.
Şimdi 200 harbiden yapamadık biz.
Abi bize yapamazsın dediler. Biz harbiden yapamadık.
Harbi yapamadım. <laughs>
Doğru
Ama olsun.
Oha çok güzel oldu benimki.
demişler ya.
Ama siz birazcık ağlayabilirsiniz yani.
Bizimkinden güzel olmasa da. <chuckles> Ya biz buna çok güldük be Ege.
İngo.
Peki arkadaşlar yorumlarda ben şeyi gördüm.
Hani Egen
Abi neden manhunt gelmiyor? Artık oynamak istemiyorlar ve korkuyorlar mı dediler.
Biz şimdi
Yo.
Ben yorumları
korkuyoruz.
Sürekli hile açtı.
okuyorum. Aa burada yazıyor, burada yazıyor.
Tor oluyor adam. Nasıl korkmayalım?
Sürekli hile açıyorsun. Sürekli hile açıyorsun. Ondan gelmiyoruz.
Her yalan söylemeyin, korkuyoruz lan.
Sürekli
Ya
Korkuyoruz yani.
Oluyor adam. Nasıl korkmayalım?
Yani arkadaşlar görüyorsunuz bana dayanmıyorlar.
Biz de oluyoruz Tor ama adam game mode açıyor bu sefer.
Ne alaka arkadaşlar, görüyorsunuz yine iftiralar atıldı çünkü ben sizin sorularınızı yöneltiyorum.
Ne alaka diyor bir de ya.
Bu arkadaşlar hala ve hala ve hala sizinle böyle şey yapıyor. Ben ne bileyim, göz önünde bulundurulsun.
Oha be. Duyarın da böylesini de yememiştim bu arada. Bu ilk oldu.
İlk oldu değil mi?
Bu ilk böyle duyar. Oğlum bu böyle niye kırıyor?
Peki afiyet afiyet.
Yüzün niye böyle oldu bunun? Ne oldu usta buna? Bu
Usta ne oldu usta?
Senin yüzün niye böyle?
birazcık yamuk kafa oldu ya. Peki arkadaşlar şöyle bir yorum daha var. Abdülbaki neden köylülere benziyor demiş bir arkadaşımız.
Köylü çünkü.
Şimdi benim baba tarafı köye gitti dayandığı için anne tarafı avatarlı.
He.
O yüzden ben böyle karma.
Neyse sorulara devam ediyoruz arkadaşlar. Benim bu arada bitmek üzere.
Şöyle koydum.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Evet tabii ki.
Yok.
Hayır.
Bu hapishanedeki kullanılan tel örgüler nerede?
Ya nereden bileyim?
Hapishanede.
Hapishanede.
Kullanılıyor ya.
Mantıklı.
Ben bu arada oyun başından beri onayım. Neyse sıkıntı yok.
Yegem bunu niye arkaya bastırdın? Ne kafasını yamulttun lan?
Kime dedin?
Sen sana dedim.
Ben bunun nasıl kapısını yapacağım?
Bu buradan gidiyordu lan.
Aa, dur o zaman bir dakika. Burayı kır.
Ay yegen ne bileyim ya.
Bir şey diyeyim mi? Benim ev çok güzel olacak.
Şunu kır.
Bayağı bir korkunçlu morkunçlu bir ev olacak.
Aa.
İnşallah da
Bizimki daha korkunç bence.
Bizim evden korkunç olsun.
tekrardan ben kazanırım. Diğer evi ben yine kazanmışım. Çok sağ olun arkadaşlar.
Yo biz kazandık, ben ya baktım.
Orada büyük bir hak yenmesi yaşanmış. Onu ben
Herkese 500,
Nasıl ya? Bir de <laughs> ne
söyleyeyim.
herkese like
alaka?
Hakkımız yenmiş.
attım bu arada.
Abi yani akıl abi bak akıl var mantık var.
Öyle bak ben size söyleyeyim. Ne?
O balkabağı evi senin karpuz evinden 10 kat daha iyiydi.
Ha.
Sana 10 milyon
Evet.
Karpuz evi daha çok sevmişler bu arada.
oy verilmiş yine. İşte.
Abi neden sana oy verdiklerini söyleyeyim, seni daha çok seviyorlar.
Akıl var mantık var.
Bizi sevmiyorlar.
O zaman arkadaşlar şöyle bir şey.
Bizi niye sevmiyorsunuz?
Bizi niye sevmiyorsunuz?
Ne kadar çok seviyorsanız bunları like tuşuna basın. Direkt yapıştırın. Allah ben burada kaldım. Ben burada kaldım. Tamam. Yani baksana.
Anlamazsın, anlamaz.
Evet bu da bir
Ya manyak herif.
İyi ki de sevmiyorlarmış diyorum şimdi.
Ayda.
<laughs> Hayda ama hak etti arkadaşlar yani baksana.
Şuraya bir giriş koyaydın ya.
Nasıl video girişimi?
Şuraya
Hayda bak ben esprileri gerçekten yapıyorum ya.
şey beyler TNT versenize.
Abi sen,
<laughs> Hayır hayır. Hayır hayır. Ya tamam sen yerine git.
ben sana diyeyim. Bak burası böyle olacak.
Ya bırak ya. Abdülbaki'nin burnuna benzedi. <laughs> Hayda.
Bak işte.
<laughs> Ama
Biri bir şey koydu FPS düşürüyor şu an.
Oha! Lan oğlum o değil. Ben bizim yaptığımızı yeni gördüm. Allah çarpsın çok güzel.
<laughs>
Oğlum biz yaparız da kötü mü olur ya?
Biz yaparız da harbiden yegen ya.
Oğlum yemin ediyorum çok iyi yapmışsınız. Elinize kolunuza sağlık lan.
Sen ne
Emin yine hiçbir şey
Eyvallah.
yapıyorsun?
yapmadı değil mi?
Evet.
Abi mental destek, mental destek.
Bu arada
Bu arada yaptı,
Mesten de ben.
yaptım lan.
şakasız yaptı, şakasız.
Etrafı ben yaptım lan.
Abi 10 FPS olur mu o şeyler yüzünden? Kırsana şunları.
Oğlum o FPS'im düşüyor lan.
<laughs> Ben de diyorum ki niye bilgisayar kasıyor? La yapmayın yapmayın.
Kır kır.
La bu.
Hayır.
Abi şu an kırılmaz bunlar.
Kır kır.
Kırma kırma.
Ya.
Ya kırs. Ay çok kasmıyor ki. Oğlum çok güzel olmuştu ya.
Heh, tamam. Hayır
Başka bir şey koy
Aga be.
kır kır be
abi.
Kırma lan.
kasıyor be.
Aga be. <chuckles>
O Miran çok güzel değil mi?
Çok güzel bu arada.
Güzeldi kardeşim ama gerçekten eline koluna sağ.
Ben seni desteklemek istiyorum ama.
Baksana resmiyete döktü direkt. <laughs> Peki
Abi şimdi niye çocuğun duygularıyla oynadınız ve kırdınız
ne
Şimdi ben
onları?
alaka?
bunları kırınca FPS yükselecek mi?
Şimdi bunlar kırınca
Aa bak.
Evet öyle.
isteğiniz olacak mı yani? Bunun kalbi de kırılacak ama onlar kırınca.
Olacak.
Yani şimdi Ahmet abi kazanırsa hakkı mı kazanacak yani abi?
Ya ne alaka? Bana nasıl döndü o olay aranızda konuşurken?
Alttakileri niye kırdın lan?
Max Yusuf zekası
Onlar da düşürüyor.
Bu
Dur bakayım.
diyelim.
neymiş?
Bu niye yamuk oldu ya?
Her yere ayı postu, her yere ayı postu koyuyorum arkadaşlar.
Bu niye yamuk oldu ya? Bu niye yamuk oldu ya?
Abi ben de burada Emin abinin evini koyuyorum, bekle.
Dur bakayım. 3'e 3, 2'ye 2.
Hayda.
Ha burası gidecek tamam. Peki Arkadaşlar bir rekor deneyip bu videoyu 15 dakika yapabilir miyiz? Bak şu an 9 dakika olmuş.
Abi bu arada içini yaparsak aynen direkt yok.
Az kaldı abi. İçini yapıp hemen söyleyeceğiz.
Ciddi misin?
Şu an dışı bitti.
Evet.
Allah'ım bugünleri de görecek miydik ya?
Yok.
Yok abi.
Oğlum size bir şey diyeyim mi? Ya gerçekten eğer haklı bir müsabaka dönerse biz kazanacağız. Bak vallahi diyorum, bizimki
Bence de.
Ya
Şuraları kırdım da şöyle geç.
gerçekten güzel olmuş.
bak şu an hayır bir dakika bir dakika.
Hayretler içerisinde.
Şu an oynama.
Öncekiler güzel değil miydi?
Kullandım.
Şu an aynen. He, ne oldu şimdi? Kendi kendinle çeliştin.
Batırdı abi, batırdı ya.
Demek ki öncekilerinde de siz kazanmadınız.
O kazandık.
Ya ayı postunun ne işi var birader? Baksana üst üste isteklemişler buraya ya.
Abi beni niye öldürüyorlar?
Hayda.
<laughs> Anlamazsın.
Şuradan girişimiz olsun.
Bugün de Yusuf için yakıyoruz.
Anlamazsın.
Neyi yakıyoruz?
Dedin ya beni niye
Gece gölgenin rahatına bak bir de dön kaderin bahtına bak.
Ya
Başkanım siz mi susturuyorsunuz, ben mi susturuyorum?
vallahi ben susturamıyorum artık.
Tamam, ben sustururum.
Başkan senin eski gücün kalmamış ya.
Gerçekten yani. O zaman korku şeylerine başlayalım hocam.
Biz başlamadık, hayır
Yok.
Peki arkaya bir
olmaz.
Anladın mı hani korkuya başladım abi.
gerilim müziği.
Aa bir şey diyeceğim.
Dur.
Dın dın rın dın.
Abdülbaki unutturmasana. Sana bir şey yapacağım. Geçen şeyde unuttum yapmayı. Gerçekten çok iyi. Senin için çok önemli. Haberin olsun. Unutturma tamam mı videonun sonunda?
Tamam abi de hiç hoşnut olmadım ben bu durumdan.
Ya bu şu konuşmadan ben de hiç hoş olmadım
Ben.
<chuckles> Ben niye burayı kırdım bak korkudan burayı da kırdım.
ama.
Yok yok hiç korkma.
<chuckles>
Gerçekten ama gerçekten ama gerçekten ama gerçekten ama gerçekten ama gerçekten. Hiçbir şekilde yani önemli bir şey olmasa
Burası üst kat bir.
Tamam.
ben sana onu söylemem.
Peki neden ben?
Oha.
Neden dedi neden ben?
Vallahi Yusuf.
Seni seçtim çünkü sen tam bir hayvansın.
Sen bir seçilmiş kişisin çünkü.
Sen tam bir pardon.
Yine Recep İvedik esprileri yapılıyor.
Evet, onsuz olmuyor ya.
Onsuz olmuyor diyorsunuz. Bir şey diyeceğim.
Bu sefer Recep İvedik televizyonu koymayacağız.
Niye?
<chuckles> Çünkü korku.
Çünkü korkunç değil.
Ha, aa bak güzel.
O bir yer vardı ya
Baktıkça gülüyoruz değil mi?
Bak
O zaman
tiyatroda.
bak.
Anam çok korktum diyordu. Oraya koy.
kutsal damacana şeylerini koyalım. Oha. Beyler bu arada ben düşündüm.
Tamam koyacağım.
Bak çalan gerçekten ayıp eder.
Harbiden var ya Emin. Gerçekten sen.
Ya Emin abi sen buraları ne yapıyorsun?
Ya sana ne arkadaşım, sen kendi eline baksana ya. Allah Allah.
Beyler. Ya aa çalıyor.
Arkadaşım mı?
Ya eğer bunlardan bir tanesini görürsek eksi 100 puan bu arada, haberin olsun.
Allah! Allah! <chuckles> Tamam tamam. Tamam abi al şunu.
Geçiyoruz. Yok beni ilgilendirmez. Ben bundan sonra yeter artık, sıkıldım yani.
Lan korkunç bir şey
Oğlum yakalandık lan.
İnanılmaz.
zannettim. Televizyon çıktı ya.
Baksana bak bak çalıyorlar bak. Ben söyleyeceğimi söyledim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Lan oğlum bunları koyacağına Emin gelsene mi buraya kanka? Evin önüne gel.
Geliyorum kardeş. Geldim.
Eminönü'ne mi? <laughs> Anladınız mı?
Oha!
Bak işte.
Oğlum ne kadar korkunç lan.
Bak işte. Bak sen şunları al. Bak şunları koy dışarı.
Eminönü, Eminönü. Hayır espriyi anlamadım
Ay.
Aa, bende var onlar, bende var, tamam.
beyler. Espriyi anlamadınız.
Şu. Ha tamam.
Eminönü anladınız mı? Hani Eminönü.
Abi bu espriyi ben
Şey abi dışarı gelsene ya sen 2 dakika.
Yok.
yaklaşık 17 yıllık hayatımda çok gördüğüm için biraz gülemedim, kusura bakmayın.
İlk defa duydum. İlk defa duydum
Abi
Yok çok
ama.
Emin abi 40 yıllık esprici ya, ölmeye gidiyor yani.
çok gördüm abi.
Ama gerçekten komik değil miydi?
Emin şurada var bak kanka.
O ne?
Aa ne deniyordu buna? Ne deniyor buna? Aa bir şey vardı burada, dur.
Bu ne lan?
Bekle. Tamam buymuş.
Coffin diyor oğlum burada, coffin. Oo.
Coffin şey demek.
Oo.
Tabii oğlum.
Coffin dance mi?
Dance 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 oh dance.
Aynen. Dance for me, dance for me.
Ah be abi, ah be abi, ah be abi, ah be abi. <chuckles> Ah be abi.
Emin yine mizahşörlüğünü, silahşörlüğünü konuşturdu.
Ah be, ah be, ah be, ah be, ah ah abi.
3 silahşör abi.
Bu arada ben şarkı çıkartmayı düşünüyorum abi.
Peki beyler bir şey diyeceğim.
Destek verir misiniz?
Sizin 3 tane arkadaş grubunuz var ya, yani şu anlık. Grubun beyni kim?
Evet abi.
Tabii ki de benim.
Benim.
Grubun beyni dedim ama.
<chuckles> Abi ben gördüm bak.
Ya sen ne bir
Aa
Bir saniye.
insansın ya.
bak biz Miran'ın beynini aramaya gittik
Gördün mü abi?
<laughs> He?
bulamadık bak.
Bak ben çok sessiz bir cevap verdim buna. Neden sence?
Çünkü yok.
Yukarı nasıl çıkacağız?
Ya keşke olmasa abi ama var.
Çıkacağız çıkacağız.
Çıkmayacağız.
<laughs> Keşke.
Ama zayıf biraz. <chuckles>
Ama zayıf birazcık şey oluyor. Bunu buraya bırakabilirsem
Evet.
Oğlum yukarıya yol yap lan.
var 10 numara olur. Gir şuraya. Heh, <laughs> tamam. 10 numara bir şey yaptık ama inşallah şey olur. Böyle, bunu böyle.
Peki hayatım
Raka,
Bunu
böyle 10 numara mı
raka.
böyle.
abi?
Kur'an çarpsın 10 numara.
Hayatım böyle 10 numara.
10 numara, 10 numara.
<laughs> 10 numara. <laughs> Ya Emin yeter ya. Bak mimlerin hepsini sen yapıyorsun.
Abi tamam da. Ya tamam da.
Sonra diyorlar ki yorumda abi diyorlar Emin çok komik.
Abi tamam da yani TikTok izliyorum, ne yapayım?
Ne yapayım deyip bir de lafı koydun. Oha be.
Harbiden ha. Tamamdır
Tamam abi.
Kaç dakikanız kaldı?
abi. Bilmiyorum.
Abi bitti neredeyse.
Ciddi misin? Ben ilk defa şu an
Bir üst kat kaldı evet.
Az kaldı az kaldı az kaldı. Ben bitireceğim.
gözlerim doluyor ya. Ayı postları var burada yine.
Abi beni koy.
Bu arada en büyük görev bendeydi. Başarıyla layık getirdiğimi düşünüyorum.
Bu arada Emin sen harbiden şu an ne bileyim gözlerim yaşardı ya. Sen çalışıyorsun ya.
Abi eve bakınca benim de gözlerim yaşıyor. Kardeşim gerçekten güzel yapmış.
Yusuf şunu nerede?
Ne alaka bunlar ne böyle?
Oğlum yukarı nasıl çıkacağız? Alo.
Bir şey diyeyim mi? Çok değişik şeyler buldum. Çok sağ olun, çok sağ olun.
Ya onu sen ayarlasana kanka.
Yukarı yol yok. Oğlum <chuckles> kanka bedelini ödeyeceksin kanka.
Şunu kanka bedelini ödeyeceksin kanka.
<gasps> Burnunu kırdım ya senin yüzünden. Burnu yamuldu.
Tamam sakin ol, sakin ol. Hiç sıkıntı yok.
Kim lan kim? Kimin yüzünden?
Tamam.
Senin yüzünden.
Gar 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 dedi, çık dışarı bak dedi.
Emin peki bir şarkı söyleyebilir misin?
Söylüyorum ya abi, söylüyorken nasıl şarkı söyleyeyim?
Hayır ama şöyle güzel güzel bir şey.
Niye sinirleniyorsun ki?
Bir an sinirlendim, kusura bakmayın.
Sen hayırdır niye üst perdeden konuşuyorsun kardeş?
Kusura bakma ya. Ama ne yapayım abi?
Kardeş niye üst perdeden konuşuyorsun?
Of oğlum şu eve bak ya. Var ya şaheserimiz.
Ben de ilk defa, nasıl yani?
Ama bu sefer mize ekledim. Şah eserimiz.
Kanka bu sefer
Hayda. Ya bu ne? Buna bırakılmıyorsa niye bu var? Aa yanına bırakılıyor, şuna bak.
Laybo.
bunu yanına bırakmayacağım.
Çok harbiden ben de yanına bırakmadım yani vallahi.
Hani anladın mı abi?
<laughs> Şu an espriyi sen tamamladın, helal olsun. Seni tebrik ediyorum.
Eyvallah abi. Buyur abi.
Benim bitmek üzere, az kaldı.
Buyur abi.
Yo bizimki şu an bitmemek üzere. Üst kata giriş yok Yusuf.
Evet üst.
Niye üst kat diye bir şey yaptık?
Ya onu sen
Üç kat niye yaptınız ki?
<laughs>
Normal bir kat yapsanız yine yeterliydi biliyor musun?
Ne dedin lan sen orada?
onu da sen o ayarlasın abi, onu da o ayarlasın.
<chuckles>
Her şeyi biz mi ayarladık baba?
Oğlum evi ben yaptım.
Oo.
Sen mi yaptın?
Dağıtırım lan. TNT koyarım buraya.
Aa kavga, kavga, kavga,
Ben de yaptım.
Vallahi TNT koyarım buraya.
kavga, kavga.
Ya koy ya. Senden korkan senin gibi olsun.
Bu arada gerçekten ben bu espriyi beğenmedim arkadaşlar.
Oy, kavga. Kavga, kavga, kavga.
Ama niye kavga istiyorsun ki abi? Bizim takım arkadaşlarımız, yoldaşlarımız yani. Ayıp yani abi.
Kavga.
Bir saniye.
Allah.
Ben senin evinin yanına neden tabut koyamıyorum abi?
Yoldaş derken bir espri mi yaptın?
Sen benim evimin yanına neden tabut koymak <laughs> istiyorsun ki?
Hile mi yaptın? Aa tamam. Tamam koyabiliyormuşum.
Hile mi yaptın abi?
Sıkıntı yok.
Sen benim evimin yanına neden tabut koymak istiyorsun? Ben onu anlamadım.
Öyle abi bizde böyle.
Ya aslında şunu kırmasanız 10 numara olacak.
Miran üst kat
Yuvarlak
10 numara ya.
değişikliğini sen yapar mısın kardeşim lütfen?
merdiven vardı Yusuf.
Yuvarlak merdiven mi?
Yuvarlak merdiven vardı. Nerede onu bul bana.
Anladım ama gerek yok yani.
Yuvarlak merdiven.
Bunu da alalım.
Ya Ahmet abinin evi gibi normal merdiven mi koyalım ya?
Ya oğlum.
Normal merdiven yok ki bende.
Ya eski evlerinde vardı ya abi.
Ha ya ha ha.
O biraz weak kalıyor ya Yusuf.
Ha aynen aynen.
Kanka önemli olan yara kaplamamız.
Aynen mantıken.
Bizim weak şeylerle işimiz. Lan ban yemişim lan.
Düşünsene şey tın diye ses geliyor, bir anda parlıyor böyle her taraf.
Ve oğlum ben ban yedim ya. 72 saat.
Harbi ya, 72 saat ban yedim bu arada. Haberiniz olsun ya.
Neyden?
Nereden? Nereden?
Valo'dan daha oyun oynayamayacağım arkadaşlar, kusura bakmayın.
Evet.
Zaten oynayamıyordun ki.
Ağlıyordu. Sinirlendi. Şu an Emin sakin oluyorsun, tamam mı?
Ben şimdi Valo'yu bir tık atıyorum abi. Balımı açıyorlar. Ya Emir Erim olduğu için hepsi.
Emir Erim Ramazan diyebilir miyiz?
Aa Erim. <laughs>
<laughs> Bu komikti bak.
Değil abi.
Değildi
Bakmadan
Ya ayıp
abi.
güldüm.
olmasın diye mi güldün?
<laughs> Ayıp olmasın. <laughs> Ayıp olmasın diye güldüm.
Ya ama cidden bak ben üzülüyorum Emin ya.
Abi.
Ben esprilerine gülünmeyen adam gibiyim yani şu anda. Gerçekten bir gülsenize ne olur.
Güldüm nasıldı?
Şimdi bir tane adam varmış, herkesi güldürebiliyormuş. Sonrasında bir hastalığa yakalanmış, tamam mı? Kimseye söyleyememiş. Sonrasında demiş ki bir doktora gitmeliyim. Doktora gittikten sonra demiş ki sende gülmeme hastalığı var. Bir tane palyonço var. O palyonçoya git, o seni güldürür demiş. O demiş ki o benim.
Aga be. Yak yak.
Aa, ama
Miran bir şey diyeceğim, hani ben video dışında bir şey göstermiştim ya.
Abi çok hüzünlüydü ya. Bir an uzun hava yapasım geldi.
Abi <chuckles> benim ağlasım geldi. Yusuf ne anlatıyorsun ya? Ne bileyim
Bulsana bana be.
beyler beyler benimki bitti.
oğlum ben hiçbir şey bulamıyorum. Abi yuvarlak merdiveni bul bizimki de bitsin.
Bizimki bitmedi.
Ya yeter artık ya.
<laughs> Vagar.
Yine video 20 dakika oldu.
Yeter artık.
<laughs> Yine video 20 dakikaya dayandı hocam.
<chuckles>
Allah'a şükür. Ya bugün de 20 dakika bana böyle.
Allah aşkına.
Yukarı çık ne yapacaksın diyorlar.
Evet.
Olsun, sana ne? Belki çocuk bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Abi bir video sesini kapatsana bir şey diyeceğim arkadaşa.
<laughs> Yok.
Hop şunu şöyle, bunu böyle.
Oy, bir şey diyeyim mi? Benimki çok güzel oldu arkadaşlar. Benimki bitmek üzere gerçekten. Bir sonraki bölümde ne yapalım yorumlara yazın. Mesela sizin dediğiniz bir ev kapışmasını yapacağız.
Dur video mu bitiriyorsun? Video mu bitiriyorsun?
Hayır be, dur bekle ya.
Ha pardon.
<laughs> Arkadaşlar
Sorry.
Ya abi.
şimdi
Bizimkine bakmadan videoyu bitirecek sandım.
I am sorry.
mesela <laughs> diyor arkadaşlar ev bu <laughs> oylamaya başlayabilirsiniz.
Anladım.
<laughs>
Mesela şimdi size yorumlarda şey diyorum.
Emin ev gözükmüyor yalnız bunlarda.
Ya bir susun be. <laughs> Arkadaşlar
Yine kastırıyor değil
Bak.
Ben şimdi
bak hala
mi ya?
sinirlendim abi.
konuşuyorlar.
Ben şimdi sinirlendim.
Bir sonraki bölümde hangi ev kapışması yapalım yorumlara yazın.
Seni niye konuştular?
Sizin yorumlarınızdan ilerleyeceğiz birkaç bölüm. Haberiniz olsun arkadaşlar.
Yusuf buraya kırsana.
Bu ayna çalışıyor mu? Benimkine de iş bulsun da.
Tamam.
Ayna an.
Hadi söyle.
<laughs> Bu arada Allah çarpsın hiç beklemiyordum lan.
<laughs> Ama komik değil miydi Emin? Allah aşkına ya.
Abi vallahi yani ilk defa komikti diyebilecek kadar güzel bir espri yaptın abi.
Vallahi güzel ya. İyiydi iyiydi ama birazcık böyle şey oldu.
Bakın beyler. Yusuf gelsene şuraya.
Beyler
Ya
Miran nasıl
şunlar
buldun mu?
oldu?
kastırıyor yine. Ben onları kırdım.
Yeter ya yeter.
Güzel
Tamam yeter mi?
Güzel
Bitti mi?
oldu mu ama?
olmuş.
Bitti mi?
Evet ya.
Emin misiniz?
Hayır.
Miran'ım abi. Anladın mı?
Bizim bir kit
Ayda eminim deseydin emin nerede diyecektim. Anladın mı? Oradan bir espri yakalayacaktım da yemedi ya.
Yani abi.
Bir şekilde benim espri yapmam lazım arkadaşlar.
Emin şu ikisini kıralım lan önden. Gözükmüyor ya.
Bu ne la?
Three.
<laughs> Emin ne buldum? Bak bak.
Bir saniye abi.
Şu ikisini kırdım.
Bana bakmadan bak. Bu ne? <laughs> Böyle altına a a a a o u u u a.
<laughs> Değişik bir şey. Ama sen orada role play yaptın, onu kaçırdım ben ya.
Abi onu bir kes ya.
Onu bir şey yaptım, o iyiydi.
Şimdi abi bizimki bitti, hadi başlayabilirim.
Başlıyor muyuz? Tamam.
Ben bir şey sorabilir miyim
Ya bir şey diyeceğim.
Evet.
başlamadan önce?
Buradaki Şeyler ne? Bir şey. Bu ne abi?
Tamam ben.
Neyler ne?
Kardeşim sen oradaki şey dur dur ben bir şey sorayım, bir şey sorayım, bir şey sorayım.
Tamam söyle.
Neredesin?
Neyler ne?
Bu hapishane telleri nerede?
Abi çok
Ya ne bileyim ya.
Ya al ya al dur.
bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Abi bir şey diyeceğim.
Korkmadan
He.
He.
önce ben sana bir uyarı yapayım.
Dışarısı çok şey abi.
Aşırı derecede korkabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Bunlar sana zarar vermez. Sadece ölürsün.
<laughs> Espriye bak.
<laughs>
Peki şimdi kim anlatıyor? Kimde sıraydı?
Abi sanırım sıra bende ama sıramı çalmak isteyenler olabilir.
Elfır'da.
Bunların hepsi şu tabutu gösteriyorum.
He, çalmak isteyen var mı? <laughs> Bunların içi boş mu dolu mu?
Hayır.
Şimdi bak onu anlatacağım abi.
Abi şimdi istiyorsan doldururuz yani.
Abi içi Arçelik.
Ben en baştan başlayayım o zaman anlatmaya.
<laughs> Hayda. Tamam anlat, sendeyim ben.
Şimdi burası bizim bu evimiz. Şu an görüyorsun ne kadar dehşetül vahşet bir şey.
He he. Çok korkunçlu.
Burası büyülü bir yer aslında. Buradan bak şu duvarların içinden geçebiliyor musun?
He. Hayır.
Dene bakayım.
<laughs> Normal duvardan da geçemiyorum.
Geçemiyorsun değil mi? Ha, ya hayır işte onun büyüsü var abi. Normalde bu duvarlardan giriyor.
He.
Neyse buraya geçmeye çalışanlar şu arkandaki gördüğün tabutlara giriyorlar.
İsteyerek mi istemeyerek mi?
Abi şimdi büyülü ev dedi ya.
Ölüyorlar yani.
He.
Bu büyü ya elimde. Şu an büyülü mü oldu?
Aha neyse.
Bir şey diyeceğim. Bunların niye isimleri yazmıyor abi?
Bunlar tabut değil ki.
İsimsiz mi?
Tabut değil.
Tabut değilmiş.
Tabut taşı. Ne derler ona?
Mezar taşı bunlar.
He.
Mezar taşı bu. Mezar taşı.
Ama buradan geçemeyenler neyse hadi arkadaşlar buraya geçelim. Burada bunlar büyülü.
Evet yine.
Bunlar da büyülü bu arada.
Evet.
Bunlara ben büyü yaptığım zaman bunlar gerçek ayı oluyor. Yani Yusuf hadi içeri geçelim.
<laughs> Ya.
<laughs> Bu ne abi?
Bu da büyülü oldu.
Bunları ben de ilk defa görüyorum. Bir saattir bakıyorum ne için bunlar ama örümcek herhalde bunlar.
Örümcek bunlar. Örümcek.
Bunlar
Güzel.
Burada da dağ ağacım var.
çok tehlikeli bir örümcek bu arada.
Dağ ağacım var burada. Bakın kafam içimde.
Dağ ağacı. Peki iyisin kanka, senden güzel. Neyse tamam.
Aynen abi neyse tamam geçtik.
<laughs> Sonuç olarak.
Şurada da kafa kesme aleti var.
Yani burada cellat olur.
Tamam. O cellat yayında tamam.
Neyse içeri.
Bak.
Hayda. <laughs> Oo.
Abi şunun ne kafası olduğunu ben anlayamadım. Bu arada ilk defa eve sizle <laughs> beraber giriyorum.
Mira'nın kafası olabilir mi?
Bence de benziyor abi, baksana.
Abi bak şimdi. Sonra da Miran ya ben gidiyorum ya.
Abi
Neyse abi anti diyelim, anti diyelim.
Tamam gel gel gel. Tamam.
Mira'nın kafasına ne olmuş?
Üzülme kardeşim gel şaka yaptık.
Burada potion falan, iksir falan yapıyorsunuz galiba.
Abi bunları içtiğinde değişik varlıklara dönüşebiliyorsunuz. Aman ha içmeyin. Yani
Yok tamam.
Ama Mira mesela dönüşmüş abi, bak dönüşmüş.
evet bakın Mira'nın kafasına.
Hayda. Bunun suratı böyle kaldı yani.
Evet daha çıkmıyor.
Evet abi böyle kaldı.
Abi bunları kandırdım ben bunu aslında çaldım biliyor musun?
La yanlışlıkla kırdım, pardon pardon, elim çarptı.
Aa, eksi 1 milyon puan.
O eksi 10
Elim
Eksi 1 milyon puan.
eksi 10, eksi milyon, eksi 1 milyon.
çarptı.
Hop hop hop.
Eksi 1 milyon ev kırdım.
Tamam, eksi 10 puan tamam.
Bunlar anonimdir kardeşler. Bunlar anonimdir.
Tamam.
Hadi yukarı çıkalım.
Peki yukarı çıkarken <laughs> ya.
Senin anonim.
<laughs>
Evet yukarı çıkarken.
<laughs> Peki şey diyeceğim. Mira'nın şimdiki tipi daha güzel olmadı mı?
Abi bir de bir çıkarsın bakayım be maskeyi.
Evet yüzünü görmüyoruz daha iyi.
Çıkar bakayım. Oo!
Bu
Evet.
ne bu ne? Tak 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 maske tak.
Tamam, tak tak geri tak, boş ver, daha iyi.
Geri tak. He tamam böyle daha
Daha iyi
Abi böyle daha
iyi.
oldu.
yakışıklı gözükmüyor mu? Diğer çok çirkin.
<laughs> Abi sağ.
Yazık, kahrından öldü.
Ben de sağının yanına düştü böyle sola doğru, pardon burası olmuş. Sola doğru düştü. Neyse.
Benim sağım ama.
Burada bir tahtamız var.
Evet.
Kara tahtadır kendisi. Yeşil tahta değildir.
<laughs> Ya kime girdi ya?
O kardeşim hoş geldin.
Peki
Hoş bulduk ya.
Burada 2 artı 2'yi bilemeyen öğrenciler burada asıyorlar böyle.
<laughs> niye lan?
<chuckles> İşte bu Yusuf.
Öğrenmesi
Nasıl lan?
5 demiştin en son.
için evet bu Yusuf'un vol 2'si.
Ha tamam.
Abi 3 dedim, hayır yanlış.
Burada yine değişik kitaplar var. Bu kitapların içinde evet bunlar aşırı önemli.
Tamam, bunlar önemli galiba.
Lütfen ellemeyin. Burada yaşlanmış dedemin ruhuna yani gerçekten çok yüksek dualar ve bütçeli büyüler var. Boşver girmeyin buralara.
Tamam.
Abi sen bana bir şey demiştin.
Burada
Ev
Aa onu
örümcek ağacı var.
için
Yapacağım tamam. Hatırladım.
Allah'ım sen koru yarabbim. Ben niye hatırlattım ki ya?
Örümcek mi?
Yani genel olarak böyle abi. Kral tacı falan var. Bunlar benim tacım. Dynamit var burada. Dynamit.
Niye çok
Başka?
Herhalde birisi askermiş.
söylemiyorsun?
Beyler aramızda asker olan var mı?
Aa bir şey diyeceğim.
Benim babam askerde.
Harbiden bunu ben daha yeni gördüm.
Göstermiştik ya benim babamın asker olduğunu. O işte.
Vallahi bütün teçhizatları burada galiba.
Onu söyle.
Çimci komando muydu?
Evet evet.
Çimci komando muydu?
Yok çavuş.
<laughs> Bence çimci komando. Neyse abi bence senin evine geçelim.
Sıra sıra inelim.
Bizim ev zaten bu arada dış abi çık da geçeyim abi.
Tamam. İne. <laughs>
Oo abi ya çık da geçeyim ya.
Abi bir saniye bir saniye bir saniye.
Bir şuradan inemedik ya.
Allah Allah.
Arkadaşlar.
Ben hala inemiyorum. Biri beni blokluyor. <laughs> Ben niye
<laughs>
Yani
inemiyorum?
Bak.
Tamam indim.
büyülü varlıklar seni blokluyor.
Şimdi arkadaşlar Miran'ın beyin analizini yapacağız. Miran geç bakalım şu karşıya.
Ayda.
Geç bakalım. Birazcık sağa. Tamam. Dur bakalım. Tamam. Çık bakayım oradan. Geldi. Şu an arkadaşlar sizlerle beraber bir inceleyelim. Sizce beyin kalıntısı var mı?
Yok bir de küçük biraz.
<laughs>
Olsaydı da küçük olurdu.
Abi bak beyin o kadar fazla gözlerden fışkırıyor.
Değil mi?
Nasıl görmediniz onu ya? Bak gözlerden fışkırıyor.
Yok yok harbiden yok. Sadece şurada bir piksel falan kalmış. Neyse <laughs> gidelim. Miran'ın artık
Abi hiç sıkıntı yok.
Abi Miran'ın beyninin ultra düzey bizim anlayamayacağımız
hiç sıkıntı.
Baksana abi kaşı zaten bileşik hep onun
kadar.
Evet maalesef yok yani.
yüzünden.
Neyse bir
Git sen git.
Neyse.
tane rakip elendi.
Neyse.
Arkadaşlar ev bal kabağı temalı.
Bir şey demek istiyorum.
Ney?
Bir sıkıntı olursa toplayabiliriz diye top koyduk.
Peki <laughs> ne alaka?
Miran topu.
<laughs>
Beyler şu soldaki bizim eve doğru denk geliyor lan herhalde, sapmasın.
Yok.
<chuckles> Oğlum yok yok sıkıntı yok.
Yok yok.
Bu arada siz bunu yaparken ben buraya koruma kalkan yaptım. Hiçbir şekilde bize gelmiyor. Direkt böyle size şşt diye vuruyor.
Büyülü kalkan yapmak yasak bu arada.
Aa, Hogwarts'a gelmişiz.
Ya Hogwarts'tan ya Muggle'ların yanında. Girin abi içeri. Evimize hoş geldiniz.
Bu arada bunun kapısı gözükmüyor ha.
Nerede kapı
Bu çok
Gizli çünkü.
onun?
güzel.
Kapı?
Bak kapı arkanda be. Bak burada. Gördün mü?
Aa!
Hızlı hızlı kapatıp açabiliyorsunuz.
Aydınlandı abi harbi.
Şimdi arkadaşlar buradaki iskeletleri hiç aldırış etmeyin. Bunlar yanlışlıkla oldu. Niye? Ben burada deney yapıyordum.
Bunu içersek...
Postacı gelmiş. Arkadan dururken bir anda patladı, bak buraya bayıldı. Görmüş olduğunuz gibi arka tarafta.
Bunu içersek ne oluyor bir de?
O
Soralım mı?
Abi ama sadece baygın değil mi?
şey baygın baygın. Mesela bak.
Abi şu arkadaki balkaban tipine baksanıza, çok tatlı değil mi?
Baygın baygın. Yok değil.
Evet, Miran'a benziyor sanki.
<laughs> Yemin ediyorum çok tatlı ya. Abi peki bu tabutun içindeki ne?
Bu tabutun içindekini biz unuttuk. Deney yapıyorduk. Bir saat duracaktı.
Unuttunuz mu?
Bir gün durdu. Boğulmuş. Anlamadım.
Abi burada
Bir saatte bir gün durdu. Şu an kaç yıldır burada?
He. 10 senedir burada. Uyanmasını bekliyoruz ama <laughs> uyanmayacak galiba.
İnşallah uyanır be abi.
Ya ben diyorum burada bir pis koku var ama burnuma
komaya girdi, komaya girdi, komaya.
<laughs>
geliyor.
<chuckles> İnşallah uyanır yani.
Yani burada insan anatomisi var. İşte bağırsak, işte kalp, demir falan filan,
Evet.
Sağdaki gerçek insan peki?
çinko.
Abi beyin bak bunda da yok. Demek ki bu Miran.
Sağdaki gerçek insan değil tabii ki. Aa bak bu arada harbiden iyi ince detay. Mira'nın bir kopyası olabilir. Tam bilmiyorum.
Evet evet.
Gerçekten önemli. Ayrıyetten arkadaşlar böyle uçan kaçan şeyler var ama bunlar neyse boş verin bunları.
Yusuf şunları dizsene ya eve.
Hayır hayır dizme dizme.
Bu evi kaç yıldır temizlemiyorsunuz acaba?
Bu ev yapıldığından beri temizlenmedi. Arka tarafa gelelim. Buradaki görmüş olduğunuz şeyler de evin yanına yaklaşan insanlar izinsiz. Sizin izniniz var, sıkıntı yok. Bunlar
Kimden izin
Bir an korktum dedim
da böyle.
aldık peki abi?
iznimiz yoksa artık.
Hayırdır?
Ceza <laughs> ne? Bir şey anlamadım ama.
Arkadaşlar şu topları iki kişi hazırlasın.
Geliyorum geliyorum.
Cezalı şeyler arkadaşlar. Ceza veriyoruz işte burada. İşte
Şey mi
Cezai işlem mi abi peki?
aynen.
cezalı video çekiyoruz.
Aynen. Şey <laughs> asılma cezalı.
Bir anda öldük.
Böyle bir şey yani. Yani bu kadar. Sizin anlatacak başka bir şeyiniz var mı?
Abi anlatacak bir şey yok.
Abi valla ben senin iyiliğin için diyorum.
Gözler önünde yani.
Yok.
Tamam.
Valla eline koluna sağlık.
Kazanan belli.
Çok kötü bir ev yapmışsın.
Bak işte bak yine gördün, emeğe saygısızlık.
Bak işte.
Emeğe
Ama
Abi eleştiri yapabilir
saygısızlık.
abi bak benim yanıma gelsene bir bak, benim
miyim?
Tamam.
yanıma gelsene. Şu soldaki eve bir bak ya. Şu bir bak.
Tamam.
Şu göze bir bak.
Sağdaki ev de güzel.
Abi sağdaki ev sanki böyle bir ne bileyim ya. Futbol topu gibi duruyor, ben anlayamadım.
Sanki sizinkisi.
Ahmet abi bir eleştiri yapabilir miyim merak
Böyle
Evet.
etme.
desek bak.
Abi bak çok fazla alanın var ve kullanamamışsın. Biz az alanı kullanabildik.
Yo, aynı alan bu arada. Ne? Bir dakika bir dakika, çok fazla alanım var mı dedi.
Abi bak gelsene bir benim yanıma gel.
Şuraya bakar mısınız arkadaşlar?
<laughs> Yusuf burada bir hata yaptı sanırım.
Şöyle bir bakın hocam. Şuraya baksanıza.
Abi onu <laughs> koyanlar düşüş.
Bu arada.
Abi benim yanıma gel.
Tamam geldim.
Bak şimdi sağdaki gelip bana böyle dese ben bunu şapalağa koyar evine gönderirim yani.
Tamam.
Şu soldakini bir uyandım önümde gördüm baygınlık geçiririm.
Tamam.
Anam
Ben
Vallahi var
derim bu ne derim.
kaçarım kaçarım.
ya ölür ölür dirilirim.
Peki sen bu evlere kaç manat verebilirsin?
Ögü ögü.
Bak şimdi.
<laughs> Hadi bakalım.
<chuckles>
Espri yapıldı. <laughs> Espri yapıldı. Bana 20 manat verebilirsen.
Orada abi.
Abi veririz de ne yapacaksın sen 20 manat?
20 manat ver hele, öyle böyle işte. Hey.
Abi YouTube işleri tutmamış galiba.
<laughs> Tutmadı hiç. Arkadaşlar bir sonraki yapı kapışmasında
Ha, hadi.
Aman aman.
görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Evler bu kadar.